<coughs> Dedem buradaymış ya. Dede, ne haber?
O torunum gel bakayım.
Dede ne güzel yerim var böyle ya.
He, burası çok güzeldi. Arada gelir burada böyle otururum. Burası hem serin oluyor torunum. Ha böyle rüzgar da esiyor burada. Çok güzel.
Dede, ha bu ağaçta bana bir hamak yapsana.
Yapayım. Yapayım. Yaparım, yaparım. Böyle.
Ha buraya da bir tane kazuk dikersin.
Ha ha. Oradan oraya bağlarım bunu. Havaya da bir tane salıncak yapayım sana.
Olur.
Ha, o güzel olur. Evet.
Arada böyle fir fir gider gelirim.
Ha, aynen öyle. <clears throat> Güzel. Arada ben de sallanırım ha, yatarım ha.
Dede ha bu kütüğü sen mi ettin? Oo ne kadar da güzel çiçekler de dikmişsin bunda.
Eee gidiyorum torunum. Bu kaç senelik ağacı biliyor musun?
Çok mu eskidi?
Bunu var. Eee, Kürgen ağacıdır bu. Kürgen ağacı ne mübarek ağaçtı bu. Bunu rüzgar kırdı. Anlar mısın?
Ee?
Çok rüzgar esmiş idi de bunu yıktı bu ağacı. Ben de dedim ha böyle bir değerlendireyim onu. Güzel oldu da.
He, normalde hep odun edeysin ya.
Aha. Bunu da böyle aklıma geldi ha böyle dedim çiçeklik yapayım ondan.
Aman doku çok güzel olmuş ha.
Evet.
Ya dede, bir şey sorayım mı sana?
Ha. Tabii sor.
Ha böyle gözlerini bir kapatsana.
Niye öyle?
Ha böyle gözlerini bir yum.
Ha.
Hani bir şey olmadı. Bir, bir daha yum, bir daha yum.
Ne olacak ulan?
Gene olmadı.
Lan nedir ya, gözlerimi ne yumduruyorsun bana da diyorsun ki gene olmadı, bir şey olmadı.
Ya geçen sabah anam dedi ki, ha o dedi bunak deden gözlerini bir yumsa zengin olacak ama derdi demek olma.
Nasıl?